Mahvolduk.
Ne oldu?
Ne yapıyorsun lan sen burada? He? Ne yapıyorsun sen burada? Ulan niye öyle yüzüne kapatıp kapıyı çat diye? Aa, bunun evi ne hale getirmişsin be? Çarşamba pazarına dönmüş lan burası. He?
Eyvah babaannem.
Bakıyorum gelişime çok sevindin. He, fazla sevinme, yüzün kırışacak. Bak konu komşu senden daha çok sevindi be. Hatta bir bitişiğimizde oturan olgun şeftali bile senden daha çok sevindi be. Evet.
Efendim Yasemin Yalçın.
Tam göremiyorum ama.
<laughs> Kaç yıl sonra Sürahi Nine sahnede?
Vallahi ortalama 17 yıl oldu yani.
Bizi kırmadınız.
Ben zaten 23 yaşından 27-28 yaşına kadar oynadım. Öyle özlemişim, gençlerle bir aradayız, ne güzel.
Ah ne güzel vallahi.
Haydi.
Bizi kırmadınız, onur verdiniz.
Ay estağfurullah, estağfurullah.
Sağ olun, var. Hoş geldiniz diyeceğim ama burası sizin de yuvanız.
Tabii ki, tabii ki.
O yüzden karşılıklı hoş bulduk.
Sağ ol.
Lütfen buyurun.
Haydi bakalım.